Abi ne yaptın sen?
Gördüm ben onu.
Ne yaptın?
Şey, oğlum, amcamı aradım. Amcam oğlunu aradı. Oğlumla görüşecekti.
Sen bana numarasını versene oğlum.
Gönderdim. Oğlumun telefonu yok bende. Amcamın telefonu vereyim.
Tamam, sen onu bir ara.
Oğlumun telefonu yok bende.
Kimle konuşuyorsan, kimle konuşuyorsan bir ara.
Ahmet amcam. Numarayı aldım. Amcamı arayayım ben. Evet.
Yakın buraya değil mi?
Evet. Söyledim ama şey damatı çıktı. Ben yediniz söyleyeyim dedi.
Gelecek mi?
Söyleyeyim dedi, sadece bir şey demedi. Gidip alalım istersen.
Yakın değil mi?
E, yakın gidelim.
Tamam gel.
Çamaşır asarken bazen orada oturuyor, görüyorum. Üstüne silkelemeyeyim diye bakındım. Baktım kapı açık, ayakları yarıya kadar balkonda.
Bugün gördün değil mi?
Şimdi az önce gördüm daha. Abiye söyledim. Ben arayamadım. Şarjım olmadığı için abiyi balkona koydum, abiye söyledim.
Bu hep tek başına, hep tek başına mı kalıyor burada?
Tek başına kalıyor, evet.
Gelen gideni yok mu hiç?
Gör, abi ben çalışıyorum bugün izinliyim, görmüyorum pek ben.
Tamam, tamam.
Ben sadece çamaşır asarken gördüm, o da elinde kaldı, asamadım.
Tamam.
Benim